Arkadaşlar merhabalar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından fizik öğretmeni Sefa Yozgat. 3 adım deneme sınavlarının çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda birinci adım 3. deneme sorularının çözümlerini yapmaya çalışacağız. Hemen birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda fizik dersinde öğretmen öğrencilere ağırlık kavramı ile ilgili bildiklerini soruyor. 3 öğrenci de yorum yapıyor. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diye söylenmiş. Dünyanın iki farklı yerinde iki cismin ağırlıklarının oranı kütlelerinin oranına eşittir denilmiş. Şimdi dünyanın üzerinde iki farklı konumda cisim ekleyelim. Birisi ekvatora yakın, diğeri de kutuplara yakın olsun. Bunların kütlelerinin oranı ağırlıklarının oranına kesinlikle eşit değildir. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı burası yerçekimi ivmesi G1, burası G2 olsun. G1 G2'ye kesinlikle eşittir diyemem. Bu yüzden ağırlıkları oranı kütlelerinin oranına eşittir kesinlikle diyemiyorum. Ağırlık G eşittir M çarpı G, yani kütle çarpı yerçekimi ivmesi. Yerçekimi ivmesi farklı olabilir dedik. İkinci öncülümüze bakalım. Gökdelenlerin yapımında kullanılan özdeş tuğlaların ağırlığı yüksek katlara çıkıldıkça azalır. Şimdi ağırlık yerçekimi ivmesi çarpı kütleydi. Şunu biliyorum gençler. Dünyanın yüzeyinde kütle çekim kuvveti maksimum, dünyanın yüzeyinden uzaklaştıkça kütle çekim kuvveti azalır. Gökdelenler de çok yüksek cisimler olduğu için yukarılara doğru çıkıldıkça, yani dünyanın yüzeyinden uzaklaşıldıkça kütle çekim kuvveti azalır. Yani G değerim azalır. G değerim azalırsa büyük G değerim, yani ağırlık değerim de azalır. Bu yüzden ikinci öncülüm doğru olur. Üçüncü öncülüm, dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe cisimlerin ağırlığı azalır. Arkadaşlar burada ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kütle çekim kuvveti artacak. Bu durumun tam tersi oluşacak. Azalır yerine artar yazacağız. Fakat bu artış %0,05 oranında küçük bir artış olur. Bu yüzden üçüncü öncülümü de eliyorum. Cevabım yalnız 2, B şıkkı olur diyelim. İkinci sorumuza bakalım. Enerji türleri ve enerji dönüşümleri ile alakalı bir sorumuz. Birinci Enerji santralimiz kömür ocağı. Kömür ocağından çıkartılan kömürler termik santrale getirilir arkadaşlar. Termik santralde kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülür. Elektrik enerjisi de temizlik robotunda ne olacak? Hareket enerjisine dönüştürülür diyeceğiz. A şıkkı, C şıkkı ve E şıkkı ne eliyorum? Termik santral olacak. Termik santralde ise ki kimyasal enerji elektrik enerjisine, elektrik enerjisi de hareket enerjisine dönüşür diyeceğiz. İkinci sorumuzun cevabı D şıkkı olur diyelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz elektrikle alakalı bir soru. Nötr K, L, bunlar iletkenmiş arkadaşlar. Ve yalıtkan M cisimleri şekildeki gibi verilmiş. Bu yalıtkanın altını özellikle çiziyorum. X cismi yaklaştırılmış. X cismi yaklaştırıldığında buralar artı, buralar eksiyle yüklenir. Burası artı, burası eksiyle yüklenir. M yalıtkan. M yalıtkan olduğu için burada bir yük geçişi olmaz. Yani K'dan L'ye, L'den K'ya bir elektron geçişi olmaz. Diyor ki X küresi uzaklaştırılıyor. X küresi uzaklaştırıldıktan sonra K eski haline gelir. Yani nötr, L eski haline gelir, nötr. M yalıtkan olduğu için bir yük dağılımı olmamıştı. Yine nötr olur. Birinci öncül K'nın son yük işareti pozitiftir. Yanlış. K'nın son yük işareti yine nötrdür. L'nin son yükü nötrdür. Evet, bir yük alışverişi yok. 3, M'nin son yüklü yük işareti negatiftir. M'nin son yükü de nötr olur. Bu yüzden doğru cevabım yalnız 2 diyelim. Dördüncü sorumuz bir devre sorusu. Bir anahtar veriliyor. Bu anahtar kapatıldığında V yani voltmetre ve ampermetre değerleri nasıl değişir diye sorulmuş. Voltmetrenin bir ucu üreticinin artı ucuna, diğer ucu üreticinin eksi ucuna bağlıymış. Burada anahtarı kapatıp açsam dahi voltmetre üreticinin potansiyelini ölçeceği için voltmetre değerim değişmez. Bu yüzden A, B ve C şıklarını eliyorum. Anahtarı kapattığımda gençler, akım normalde böyle gelip bu direncin de üzerinden dolanıyordu. Anahtarı kapattığımızda burada bir kısa devre oluşur. Buraya A dersek, A dersek, A dersek.
Aynı harf arasında kalan direncim kısa devre oluyor. Buradaki bu direnç kısa devre oldu. R eş değerim ne olur? Yani devredeki eşdeğer direncim azalır. Eşdeğer direncin azalması demek devrede dolanan akımın artması demek. Neden? Bakalım. V eşittir I çarpı R. V değerim sabit. R değerim azalırsa V'nin sabit olduğu için I'nin artması gerekir. Bu yüzden artar değişmez, E şıkkı doğru cevabımız olur. Hemen 5. sorumuza bakalım. 5. sorumuzda çim sahada futbol oynayan sporcular genelde çivili tabir edilen kramponlar kullanırlar. Buna göre hangileri bu olayla, bu ilkeyle açıklanır? Burada P eşittir F bölü A. Kramponların yüzey alanı azaltıldığında basıncın artması beklenir. Bu durumlardan hangilerinde bu mevcut ona bakacağız. Bıçakların bilenmesi, bıçaklar bilendiğinde yüzey alanım azalır, aynı şekilde basıncım artar. Birinci öncülüm doğru. İki, tarım makinalarında geniş tekerleklerin kullanılması. Burada A değerini artırırsınız. Bu yüzden P değeriniz azalır. Bu ilkeyle açıklanamaz. 3. Çivilerin çakılan uçlarının sivrileştirilmesi. Evet, yüzey alanın azaldığında, burada yüzey alanın azaldığında aynı şekilde P değerin artar. Doğru cevabın D şıkkı 1 ve 3 olur diyelim. Altıncı sorumuz bir dalga sorusu. Dalga leğeninde oluşturulan doğrusal dalgaların görünümü şekildeki gibi verilmiş. Buna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi dalga leğenindeki dalgaların sağa doğru dalga boyları azalıyor. Birinci öncülde kaynağın frekansı zamanla artmıştır denilmiş. Şimdi şekle baktığımızda sanki frekans zamanla artmış. Başlangıçta daha sık dalgalar, sonra daha geniş dalgalar üretilmiş gibi görünse de biz bu dalga leğeninin derinliğini bilmediğimiz için belki gerçekten dalga kaynağının frekansı artmıştır. Fakat dalga leğeni derinden sığ'a doğru bir ilerleyiş gösteriyordur. Bu yüzden birinci öncülüm doğru. Yani sığ ortamlarda dalga boyum az, derin ortamlarda dalga boyum fazladır. Bu yüzden olabilir demiş, birinci öncülüm olabilir. İkinci öncülüm dalga leğeninin derinliği ok yönünde artmaktadır. Eğer kaynağın frekansı periyodu sabitse dalga leğeni ok yönünde gidildikçe derinleşmektedir diyeceğiz. Çünkü derin olan yerlerde dalga boyu ve hızım fazladır. Bu yüzden ikinci öncülüm doğru. 3. Üretilen dalgaların hızları sabit kalmıştır. Eğer Dalga leğenim derin ya da sığ değil, sabit derinlikte ise burada başlangıçta sık dalga üreten kaynağım daha sonra frekansını azaltarak daha geniş aralıklarda dalgalar üretmiştir. Bu da olabilir. Yani doğru cevabım E şıkkı 1, 2 ve 3 olur. Yedinci sorumuz ve son sorumuz optikle alakalı. Bakalım hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda küresel ışık kaynağı ve opak cisim şekildeki gibi bırakılıyor. Alfa ve alfa açılarıyla. Burada şunu bileceğiz gençler. Küresel ışık kaynağı ile bu opak cismin boyutları aynıysa bu arkadaşların birbirlerine doğru hareket etmesi, perdeye yaklaşması şurada oluşan tam gölge değerini etkilemez. Şimdi devam edelim. Hangileri doğrudur? Tam gölgenin alanı değişmez. Evet, şimdi ben bu küresel ışık kaynağını ve opak cismi buraya getirdiğimde yine birer ışın çizdiğimde buralara tam gölge opak cismin boyutu kadar bir görüntü oluşturur. Yarı gölgenin alanı değişmez denilmiş. Şimdi yarı gölgenin alanını neye göre buluyoruz? Şurada ışık kaynağından birer cismin alt ucuna ve üst ucuna ışın gönderdiğimde yarım gölge bu kadar olur. Diğer durumda, yani düşey hareket yaptığında opak cisim ve küresel ışık kaynağı şuralardan gönderdiğim ışınlara bakacağım. Gençler, burada ışık kaynağı ile opak cisim arasındaki D mesafesi değişmedi. Fakat burada opak cisim perdeye yaklaştığı için yarı gölgenin alanı azalır diyeceğiz. Bu yüzden ikinci öncülüm yanlış olur diyoruz. Üçüncü öncülümüz tam gölge sürekli hareket halindedir. Tam gölge, evet, bakıyorum burada başlangıçta şu konumdaydı. Daha sonra bu konuma geldi. Tekrar yukarıya çıkacak. Sürekli bir yukarı aşağı hareket yapacak. Bu yüzden üçüncü öncülüm doğru olur. 1'e de doğru demiştik. Doğru cevabımız C şıkkı 1 ve 3 olur diyelim. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşene dek hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.